Çık bakalım Damla Su. Çık bakalım. Aferin. Çık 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 çık. Çık Damla Su. Aferin. Çık Damla Su. Hadi. Hadi kızım. Hadi aferin. Hah. Oh. Çift ayak çıkıyor Damla Su.
Gel gel gel.
Hah. Hadi. Ayağını alıyor musun? Hah. Aferin. Hadi. Aferin Damla Su'ya. Hadi. Aferin. Aferin sana. Tamam, bitti.
Bitti. İnşallah olmuştur.
Bir günden yeni bir vlogumuza hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalımıza, evimize, bize, hayatımıza. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Her şey yolundadır. Her şey sizin için iyidir. Şükür hamdolsun biz e, aynı tempo gidiyoruz. Yine bir salı geldi. Bugün günlerden e, on sekiz yok on dokuz Ağustos iki bin yirmi beş. E, bu arada on yedi Ağustos'taki depremi de unutmadık arkadaşlar. Hiçbir zaman da aklımızdan çıkmıyor. E, geride kalanlara yine tekrardan bir başsağlığı diliyorum. Arkadaşlar biz sabah yoğun bir şekilde fiziğe gittik. E, fizikte birkaç hareketlerden Damla Su'ya fizyoterapist olmadan başlamıştım. Onu da buraya ekleyeceğim. Ben ne yapıyorum? Şöyle göstereyim size. Tatlı yaptım hemen şipşak. Fincan tatlısı diye geçiyor ama ben içine kendim bildiğim şeyleri koydum. Şöyle az bir cevizim vardı. üç kase cevizli, üç kase de muzlu yaptım. Akşam yemeği biliyorsunuz özel eğitime gittikten sonra yedi yedi buçukta evde oluyoruz. Yemeğin hazır olması gerekiyor. Özel eğitimde anneler e, güzel şeyler hazırlamışlar. Onları bugün çekeceğim. Grupta yazıştık. E, benim karnım tok gelse de e, sonuçta babamız aç. Damla Su da yine acıkabilir. E, muhteremin en sevdiği patates haşlıyorum. Şöyle iki tane yeter. Akşamdan da ya şöyle çaydanlık e, şöyle yamuk bir şekilde duruyor ama korkmayın düşmez. Sadece ağırlık koymak için kapak koydum. Hani sadece kapak kapatmıyorum. Bilmiyorum siz nasıl pişiriyorsunuz. Şöyle göstereyim. Şöyle. Patlıcanla e, kapya biber. Bir de iki tane yeşil biber var. Onları doldurdum. Geçen iç artmıştı biliyorsunuz. Evet, dökülmesin.
İnşallah şey yapar. Geçen e, içim artmıştı. Hala da arttı. Ne bereketliymiş bilmiyorum. E, o artan iç malzemeyle e, dün marketten kapya biber aldım. beş tanesi mi? dört beş tanesi kırk liraydı. Bilmiyorum pahalı mı ucuz mu? Pazara da bakacağım ama normal galiba. E, ondan sonra patlıcan vardı. E, patlıcanları doldurdum. O da beş altı tane. Onu da ben yerim belki. Yani bugün yemesem de yarın yerim. Sesim kısık geliyor. Ee, sabah serin geldi bana. İzmir biraz daha serinlemeye başladı. Özellikle sabah. Ee, bir de klimalar çalışıyor şeyde, e, fizik tedavi merkezinde. Ben de klimayı hiç sevmiyorum. Ee, sesim ondan gitmiş olabilir. Şimdi kendime Nescafe yapacağım. Akşam o kadar yoruldum ki sebzeli kek yaptım. Orada göstereceğim yine. Kabak ve havuçtan yaptım. Ee, sebzeli kekin şöyle avantajı oluyor. Ee, bizim özel çocuklarımız e, yumuşak olan şeyi daha çok seviyorlar. Oradaki özel çocuklar da sevdiği için ben onu yapayım dedim. Diğer anneler de bir şeyler yapmışlar. Bakalım Allah ne verdiyse e, Rabbim e, yiyeceğiz. Orada hoş sohbet iki yüz saatliğine vakit geçiriyoruz. E, bu arada yeni gelen aboneler inşallah bu videoyu izlerse, kısa videoları izlemekle kalmayıp uzun videolara dönerlerse çok çok teşekkür ederim. Güzel izlenmelerimiz var. Güzel gidiyor. Allah'ım Rabbim isteyen herkese, özellikle küçük kanallara nasip etsin. Ee, biz de o yolda çok uğraştık. Yol kat etmek için bir video koyuyorsunuz, izlenmeyince üzülüyorsunuz. Ama her şey nasibiniz. Eğer nasibinizde varsa o an bir anda patlama olabiliyor. Mesela e, üç beş tane günlük kısa video koyuyorum. Bir anda bir tanesi patlıyor. iki yüz üç yüz bin izleniyor. Oradan da güzel abone geliyor. Nasip ya, bilmiyorum. E, algoritmayı da çok çözemedim. Öyle arkadaşlar. Şimdi Damla Su uyuyor. Ben evi böyle süpürecek vaziyette bütün her şeyi kaldırdım yukarıya. Bir makine tutacağım. Toz alacağım. Şimdi ses olmamasını, uyanmadıysa ilk tozla başlıyorum ben. Sonra makine tutuyorum. Belki size ters gelebilir ama ses olmasın, işim de çabuk bitsin diye. Çünkü saat şu anda on iki civarı, üç üç buçuk gibi özel eğitime gideceğiz. Ondan sonra e, öyle zaman geçiyor işte. Hayatta geçiyor, hayatta bitiyor. iki üç gündür midem ağrıyor. Midemde değil sanki e, böbreklerimde bir sıkıntı var gibi. Ya üşüttüm gibi ama neden üşüttüğümü ben de anlamadım. Çok hani bizim klima çalışmıyor, soğuk bir şey içmiyorum, soğuk bir şey yemiyorum ama şöyle bir şey var. E, yılların birikintisi galiba. E, soğukta çalıştığım için on dokuz yıla yakın Sanırım bu e, artık yaş geçtikçe çıkan bir e, sorun olarak çıkıyor. Ondan sonra dün sıcak su tuttum. Resmen şöyle sırt bölgeme, özellikle böbrek kısmıma inan iyi geldi. E, ben söğüşten dolayı oldu zannediyordum. Mide ağrısı, mide ile böbrek arası sanki böyle vücudunu insan anlayabiliyor. Yani doktora gitme ihtiyacı da duymadım. Evde çözebildiğim kadar çözmeye çalıştım. Çok da doktora gidip ilaç kullanmak istemiyorum. Öyle arkadaşlar, ben çok uzattım. Şimdi kendime Nescafe yapacağım. Ondan sonra inşallah Damla Su uyanmamıştır. Kalan işlerimi halledeceğim. Ee, giyindikten sonra özel eğitimde inşallah görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar biz hazırlandık. Ben şöyle e, kısa bir kot, Damla Su da e, şort etekli bir etek ve Damla Su'ya şöyle sandalet tarzında terliğini giydirdim. Çorap da giydirdim. Spor, yani fizik tedavide gördüğü için şu önlüğü de çıkarmadım arkadaşlar. Deminden beri sabırsız Damla Su çıkmak için. Biz bir ara ben evi toparladım. Her işimi yaptım. E, eczaneye gittik. Eczaneden sonra markete uğradık. E, ondan sonra yemeklerim hazır. Kendime Türk kahvesi yaptım. Arkadaşlar şöyle göstermişim zaten. Haşlanmış patates dolmam hazır. Şöyle Türk kahvesini duble bardağı yaptım. Damla suya bir bakın. Sabırsız. Evet, kapıyı açtı bu kız. Arkadaşlar ısrarla ve e, nasıl diyeyim size, birisi illa bizim Türkçe lügatımızı düzeltmeye çalışıyor. Sağ olsun, daha iyi. E, <laughs> Damla Su da gülüyor. Bütün eleştiriler de bize e, her zaman e, reklamın iyisi kötüsü olmaz tarzında. Ya biz mizah yapıyoruz. Bunu daha nasıl açıklayabilirim bilmiyorum. Şimdi şarkı sözlerini filan Damla Su parmağın kızacak annem. Şarkı sözlerini Damla Su ile yapmaya çalışıyoruz ve çok çok izlenme rekorları kırıyor. Böyle de devam edecek gibi. En azından kanalımızın büyümesi adına e, Damla Su'yla böyle kısa videolar çekip Damla Su'yla e, o <laughs> düzeltme yapan, Türkçeyi düzeltme yapan arkadaşlara buradan kapak olsun. O kadar saçma sapan yorumlar yazıyor ki ya. Hala e, anlamamış insanlar var. Bilmiyorum. Ben de kahvemi içerken Damla Su'nun parmağı kısacak, bir ona bakayım. Ee, ben de şöyle pembe bir kombin yaptım. Kısa videoyu az önce koydum. Güzel izleniyor. Şükür hamdolsun, isteyen herkese nasip etsin Rabbim. Ee, bu yolda güzel ilerliyoruz. Allah nasip ederse. Damla Su parmağı kısacak. Parmağın kısacak aşkım. Kapat.
Şöyle kapıyı da kilitleyelim. Ee, şimdi özel eğitime gidiyoruz. Servisin aramasını bekliyorum. Belki aramadan da çıkabiliriz. Damla su durmuyor. Gölgede bir yerde bekleriz. Hava artık İzmir'de normale döndü. Hamdolsun. İyi şükür. Ee, nasıl diyeyim size? Çok böyle cayır cayır sıcaklarımız kalmadı. Orta derece. Bu arada şöyle göstereyim size. Arkadaşlar zayıflamış mıyım? Şöyle aynada göstereyim. Şöyle. Şuradaki üst göbek kalmadı. Ee, fark edilir bir kilo verdim. altmış üç buçuktan şu anda elli dokuz buçukla altmış buçuk arası gidiyor geliyor. Ama e, size tavsiyem hiçbir şekilde yok çay için, yok kahve için, yok salata yiyin, bunlar değil. Ne konulursa e, menünüzde ya da işte sofranızda aç kalkın. Sadece taktik bu. E, birisi daha sormuştu. Ona o şekilde söyledim. Yani doymadan kalkın. Ve ara atıştırmalarınız daha fazla olsun arkadaşlar. Servise bakacağım. Daha gelen giden yok. Ee, bir de yaz döneminin e, avantajını kullanın. Çok fazla terleyip e, terle de kilonuzu atabiliyorsunuz. Öyle arkadaşlar. Hala mide ağrısı, mide mi, böbrek mi bir ağrı. Ara ara benim oluyor bu. iki üç gündür sürüyor. Dediğim gibi sıcak suyla biraz vücut rahatlıyor, gevşiyor. Ondan sonra e, şimdi yine başladı ama eve geldiğimde tekrar bir şeyler yapacağım. Bakalım nasip olursa. Öyle arkadaşlar çıkalım. E, her gün bir kısa video koyacağım. O Türkçeyi düzelten kişiye inat. <laughs> Okulda görüşürüz arkadaşlar. Gel bakalım Damla Su. Bir bakalım. Tutun. Tutunarak inelim. Bekle. Yürü Damla Su dışarıya. Yürü aşkım. Yürü yürü yürü.
Merhaba Damlasu. Nasılsınız? <laughs> Tekrardan merhaba arkadaşlar. Biz özel eğitimdeyiz. Şu anda birinci ders bitti. Damlasu yedi işte, hamdolsun. Bir şeyler atıştırdı. Şimdi de aramız var bir yirmi dakika. O aramızda da Damlasu'yu dışarılarda gezdirmeye çalışıyorum. Anneler bir şeyler getirmişti. Onları göstereceğim birazdan. Dışarısı sıcakmış. İçeri doğru yol alacağız. Gel buradan git. Damlasu oraya değil. Gel gel. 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 Aç kapıyı. Kapıyı aç anne. Kapıyı aç. Gel. Gel bakalım. Oo de. <laughs> Hadi. Burası da. Hadi gir bakalım. Hadi. Sınıfını bul Damlasu bakalım. Sınıfı nerede bu kızın? Hayır, orası tuvalet. Bakalım sınıfı neredeymiş ikinci dersi. Aferin Damlasu ya. Evet. Burası da fizik tedavi. Hah. <laughs> Gel.
Şimdi oldu.
Şu neydi Dilek abla?
Erzurum köftesi kız bir yoğurt tökecek. Güzel.
Şu sosu.
O da kıymanın sosu.
Biraz daha yoğurt gerekiyor.
Evet.
Patates salatası, sebzeli kek, sade makarnamız, bir de kekimiz geliyordu ama Hatice kek.
Yoğurt dibine gitmiş. Evet. Altında değil mi? He? Kekim vardı Zeynep abla. Aslında çok güzel oldu.
Tamam.
Bunu bir karıştırsana Songül abla.
Bir özel eğitim günü burada sona ermekte. Damlasu yorgun savaşçı. Sağ olsun beyaz atlı prensimiz geldi. <laughs> Damlasu, krosların çok güzel annem. Terlikler. Damlasu.
Sıcaktan havaya bakmıyor.
Biz eve geldik. Şöyle bir sürprizle karşılaştık. Arkadaşım şöyle bir hediye almış. Ayşe Naz'ın annesi Z ve M. Bunu e, bir kahve eşliğinde balkonda kullanmayı planlıyoruz. O arada yemek yedik. Yürüyüş yaptık. Muhterem de musluğumuz kopmuştu. Onu yaptı. Yaptın galiba.
Hmm.
Ha. Sen nasılsın Muhterem?
İyi şükür.
Yürüyüş nasıl gidiyor?
Yürüyüş bu akşam gitmedim okuldan geç geldiğimiz için. Ama güzel yine de işe yarıyor.
Evet. Verdin mi kilo?
Öncekine göre daha iyi.
İnşallah.
Şu anda seksen dokuz, doksanlardan seksen yedideyim.
Ama şey var değil mi? Böyle şişkinliğin gitti sanki.
Hı. Aynen. Biraz daha rahatım.
Aynen.
Yürüyüş iyi geliyor yani.
Evet. Az önce biz Kamelya'da oturuyoruz.
Varsa.
Ee, Ayşe Naz'ın babasını görünce Damla Su motoru görünce özellikle hemen ayağa kalktı. Normalde biliyorsun bak şu oturduğu yerden Damla Su hiç kalkmaz. Ama motor sevdası bilmiyorum. Furkan abisi, amcası gezdirecekmiş bunu. Muhterem. Sen ne bir? Ha, gezdirecek evet.
Gezdin mi? Hı.
Gezmek ister misin Damla Su? Ha? Bugün e, özel eğitimde fizik tedavi hocamız da e, güzel ilerleme kat, kat etti dedi.
Çok mu seviyorsun motoru?
Bakalım.
Hı? <laughs>
<laughs> Motor sevdası iki üç sene öncesine kadar çok korkusu vardı. Şeyde diyor ki e, bireysel hocamız var. Buradan bizi izlerse inşallah. E, Damla Su'yu ben takip ediyorum diyor. Gerçekten bir anda diyor sanki patlama yapacak konuşması diyor. Biz çok yaşadık böyle çocukları diyor. Biz de bekliyoruz Damla Su'nun konuşmasını inşallah. Değil mi Damla Su? Ha?
Hı.
Konuşacak mısın Damla Su? Evet. <laughs> Düşünüyorum diyor. Ha, babama sorayım diyor.
Sen konuşursun kızım, biraz gayret et.
Arkadaşlar bu videoda buraya kadar.
Tamam mı?
Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Muhterem el sallat Damla Su'ya. Kendinize iyi bakın de.
Hadi.
Ablalar abiler bizi sonuna kadar izleyin de.
Bay bay.
Allah'a emanet olun. Sağlıklı kalın arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun.
Hı? Hadi görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.